Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde artık Meltem'i de Tülay'ı da artık Yemin dizisinde görmek istemeyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, bu karakterlerin Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber yeni bölümlerde yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yeni bölümlerde Meltem'in tüm oyunları ortaya çıkacak mı? Kemal ise düştüğü kötü durumdan yeni bölümlerde kurtulmayı başaracak mı? Ve yeni bölümlerde ise Meltem'in de Tülay'ın da Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber yeni karakterler Yemin dizisine dahil olacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve artık yeni karakterlerin de Yemin dizisine dahil olmasını istemeyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Meltem ve Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar. Yeni bölümlerde Meltem ne kadar kötü oyunlarını saklamaya başarsa bile tüm oyunları yeni bölümlerde ortaya çıkmaya başlayacak. Meltem'in tüm oyunları ortaya çıkmasıyla beraber Kemal ve Narin yeniden mutlu olmaya başlarken yeni karakterler yeniden Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Ve yeni karakterler Yemin dizisine dahil olmadan önce arkadaşlar Tülay da Yemin dizisine veda edecek. Tülay'ın veda etmesiyle beraber yeni karakterler Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Bu karakterler ise bir taraftan yine Kemal ve Narin'le uğraşırken diğer taraftan ise Emir ve Gülperi ile uğraşmaya devam edecekler. Sizler de bu bölümlerden çok sıkıldık diyorsanız, yeni karakterleri Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.